Eski Türk devletlerinde hükümdara yönetme yetkisinin Tanrı tarafından verildiğine inanılır. İslamiyet'ten önce kurulan Türk devletlerinde bu yetkiye ne ad verilir? Kut inancı denir bu yetkiye. Yönetme yetkisi Tanrı tarafından hükümdara, kan yoluyla da oğullarına geçtiği için taht kavgalarına sebep olan bir anlayıştır. Veraset sistemi de taht kavgalarına sebep oluyordu. Şat ise hükümdar çocuklarının boyların başına, yani tiginlerin boyların başına devlet yönetiminde deneyim kazanmak için gönderilirken aldıkları ünvana şat denir arkadaşlarım. Toy meclis anlamına gelir, aynı zamanda şenlik anlamına gelir. Balbal ise mezar taşıdır. İlk örneklerine İskitlerde rastlarım. Dolayısıyla heykelciliğin de ilk örneklerine İskitlerde rastladım. Bana ahiret inancını gösteren taşlar idi. Yalnız şunu bileceğim, Osmanlı Devleti'nde heykelcilik yok ya da heykeltıraşlık eğitim yok. Ta ne zaman geliyor derseniz eğer, Sanayi Nefise ile 2. Abdülhamit zamanında bu Güzel Sanatlar Okulu ile ilk defa heykeltıraşlık eğitim verilmeye başlanıyor.